Son zamanda en büyük mesafe kat eden ülke patent süreçlerinde Çin oldu. Çin'in bu kadar ilerlemesinin en büyük nedeni de siz bir ürün ihracat yaptığınız zaman bu ürünün korunmasını sağlamanız gerekiyor. Çin'in yıllık patent başvurusu bir buçuk milyon patent başvurusu var. Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda beş yüz bin civarında. Bizim patent başvurumuz dokuz bin civarında. Biz ülke olarak dokuz bin patent yerel ofise başvuru sürecimiz var ortalama. Ülke olarak gerçekten ciddi mesafeler kat ettik. Patent olarak dünyada on ikinci sıradayız. Patent başvuru sırasında. Marka başvurusunda dünyada dördüncü sıradayız. Fakat yakın zamanda bizim için çok büyük bir başarı oldu. Tasarım başvurularında, tasarımda dünyada ilk defa geçtiğimiz sene ikinci olduk. Çin'den sonra ikinci sırada geldik. Burada bizim Milli Eğitim'in okullarımız, Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok büyük bir katkısı söz konusu. Milli Eğitim Bakanlığımızın e, o dönem başlatmış olduğu okullardaki programlar olsun, hem hocalarımızın hem de öğrencilerimizin yapmış olduğu başvurularla e, ciddi bir sayıya ulaştık ve aslında bu da bir farkındalığı arttırma konusunda bizim için çok önemli bir gösterge oldu. Biz patent, marka, tasarım ve faydalı model başvurularını mümkün olduğu kadar zaten kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Yani bizim sistemimizden girerek E-Devlet üzerinden bu başvuruyu rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten de önümüzdeki süreçlerde biraz daha eğitimlerimizi arttırarak, okullarımıza ziyaretleri yaparak, Ar Ge merkezlerimize, teknoloji merkezlerimize biraz daha bu konularda daha çok farkındalığı arttırmak istiyoruz ve başarı hikayelerimiz olsun istiyoruz. Gençlerimizden, hocalarımızdan, buluşçularımızdan hayal kurmalarını ve her zaman şu an hayali kurduğunuz ya da patentlenebilir mi dediğiniz birçok konu zamanında da bir hayaldi. Yani o zamanlarda hayal olarak gözüküyordu. Fakat şu anda nedir? Her birinin bir uygulaması olduğunu görüyoruz. Ve e, sizlerin de fikirlerinin, projelerinin patentlenerek bunların tüm dünyada inşallah tanınır ve bilinir bir şekilde olması konusunda da e, ben gelecek açısından çok ümitliyim.
Ben de bunu Milli Eğitimimize takdim edeyim. Okulda öğrenci.